Gelin bakalım, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Kalk lan o masadan. Koca kotlu. O masa sen harcın değil. Oraya fidaların mördek oturacak. Buyurun. Bol şanslar. Gelin bakalım sevgili meslektaşım. Hoş geldiniz. Bak buraya, viski ver. Bol şanslar, birazdan gelirim yine. Ulan ben sana 18 yaşından küçükler buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı. Çak, atın şunu dışarı. Kavga çıkmasın daha zamanı diye. Lan Johnny ne yapıyorsun burada?
Babam Johnny istedi.
Ver bakalım.
Hadi vur bakalım. Ne oldu, yamuldun mu?
Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti.
Kankanlara hiç bakmıyorsun.
Efendim benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum.
İyi akşamlar. Johnny Leş yok mu?
Gelir birazdan.
Pompada mı yoksa?
Hikayeni anlattım, ilgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize Kızılderili kıyafetleri lazım.
Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım yiğidim. Otur bakalım.
Postaneyi soruyor.
Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu CEO şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada barınamaz it oğlu itler. Hem de Johnny Leş'e yanlış yapmak neymiş öğrensin gavatlar değil mi?
Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız.
Yaşa.
Bu CEO'lara bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse.
Doğru söyle, pompada mıydın?
Şerif, demin hanımın yanında da öyle konuştun. Bu şekilde konuşma.
Ne var canım, benden çok bıyığı var.
Nen var Suzan? Suzan, bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama gelirsen çok faydan dokunur.
İçeride bıyığı var dediler, duydum.
Yahu benim de bıyığım var, ne olacak? Sendeki güzelliği görememişler demek ki.
Ya tabii tabii.
Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan. Bazısı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli.
Yarın görüşürüz. Kovboy, içeri gelsene.
Ben kovboy değilim anam. Geç. Geç.